Yani bir oy ya da 1000 oy ya da 100.000 oy bir şey fark ediyor mu?
Zurnanın zırt dediği yer orası Metin.
Önemli olan tırnak içinde seçimi kazanmak ya da kazanmakla kaybetmek değil mi?
Tabii ki fark ediyor.
<coughs> Ben az farkla kaybettim. Ya kaybettin ama az farkla kaybettim. Ya kaybettin.
Ya az farkla kaybettin diye, Metin az farkla kaybettin diye kazanana bu kadar çok iftira, bu kadar çok dedikodu üretilmez, bu kadar çok iftira atılmaz.
Ama bunun azı çoğu olur mu?
Yani tamam anlıyoruz, acım var. Ama hazmetme kardeşim. Yani hazmetmesini bil. Ya bu olacak şey değil. Yani ben ama gerçekten olayı ne Aytaç Durak cephesinden, ne AKP cephesinden, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı cephesinden değerlendirmiyorum. İnan artık o noktadayım, yani şu noktadayım. Adanalılığım ve Adana sevgim ön plana çıktı. Ne alakası varsa. Yani ne Adana Demirspor şampiyonluk mücadelesi veriyor ne bir şey. Ama nedense Adana ismini, Adana kavramını korumaya yönelik bir refleks gelişti bizlerde. Bu neden oldu? Çünkü ben ya biraz sonra gerçi gireceksindir o görüntüleri.
Hemen isteyeceğim görüntüleri biraz sonra.
Yani bir bakıyorum ATV ekranlarına böyle bir enteresan bir müzik eşliğinde efendim adliyede, her adliyede olduğu gibi bir güvenlik kamerasının eşliğinde elde edilmiş görüntüler, kimin servis ettiği de malum. O görüntülerde çok doğal bir süreç işliyor. Adliyenin koridorunda seçim kurulu oluşturulmuş.
İstiyorsan önce o görüntüleri bir izleyelim.
Ya evet, izleyelim istersen, evet, evet. Hı hı.
Ardına artık beraber yorumlamaya başlayalım. Çünkü zaman da ilerliyor yavaş yavaş. Eğer arkadaşlarımız hazırsa ama bir sıradan gidelim. Çünkü onlar evet belirli bir periyodik silsileyle kamuoyunun zihnini bulandırmaya çalışmışlardı.
Ondan önce de oy yakma olayı vardı, evet.
Biz de o silsileyi takip edelim bakalım ne nedir ne değildir. Siz değerli Adanalıları biraz daha bilgilendirmeye çalışalım. Sevgili seyirciler, hatırlayacaksınız. Adana halkı 5. kez Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Aytaç Durak kendisini yönetme yetkisini verdiğinin hemen akabinde çok tuhaf iddialar ve görüntülere sahne oldu. Kendi siyasi kaygıları sebebiyle seçimin sonucunun ne olduğunu bildikleri halde genel merkeze ya da parti teşkilatlarına karşı ya da beslendikleri yerlere karşı kendilerini kurtarma adına bir takım mazeretler üretmeye çalışanların ilk sahneye sürdükleri figür oy yakma görüntüleriydi. Hatırlarsınız hem yerel televizyonlarda hem yaygın televizyonlarda, başta ATV olmak üzere, işte Akdeniz TV kanalı olmak üzere çok sık şekilde bu kendilerine yapılan servisi ekranlarına getirdiler. Şimdi o görüntüleri bir izleyelim arkadaşlar eğer hazırsa, ardından da yorumlayalım. Neden onlar yakılıyor, gerekçe nedir, bunu izah etmeye çalışalım.
Yapabilir miyiz? Bizim oylarımızı yapıyorlar.
Yapmamızı yapabiliriz. Hakkımız var zaten.
Ya normalde Cumhurbaşkanı zaten.
Hiçbir şekilde yapabiliriz. Ama buraya yakarak yok edin diyor zaten. Evet, başlayalım hocam. Hadi
Evet, bu ilk gündeme gelen buydu. Adana'da oylar yakılıyor. Şimdi yakılan bir tane pusula. Yani altı da bir pusula, üstü de bir pusula. İşte 1 milyon 20-30 bin
3 pusula.
Yok, bir değil, üç pusula.
oy içerisinde.
3 pusula.
3 pusula. Peki evet. Altı da 3 pusula, üstü de 7 de ben koyayım 10 tane olsun ya.
Yok olmasın ama onun gerekçesini de.
Ya. <laughs> Peki nedir bu işin aslı Necmi? Bizler elbette biliyoruz ama Adanalıları bilgilendirelim.
Şimdi aslı falan değil. Şimdi bakın fondan sesler var değil mi?
Hı hı.
Orası bir sınıf olduğu çok aşikar.
Evet.
Bir sınıf. Fondan sesler geliyor. Ve ortada bir çuval yok. Ne bileyim çok fazla miktarda böyle kağıt parçaları göremiyoruz. Bir kişi işte görüntüleri de tekrar izliyoruz.
Evet, neden bu pusula yakılıyor?
Şimdi onu Ferat Hoca dersine iyi çalıştı.
Bunu bir izah edelim.
Ben neden olduğunu biliyorum ama Ferat Hoca şimdi onun kanun maddesiyle söyleyecek.
Peki.
Şimdi enteresan olan şu. Yani seçimde hile yapacaksınız. Rakiplerinizin oylarını
3 tane oy.
yakacaksınız ve bunu yani tarlada yapmayacaksınız, tuvalette yapmayacaksınız, bir çukur kazıp yapmayacaksınız. Seçim akşamı bir sınıfta yapacaksınız.
Oy kullanılan sınıfta.
Evet. Şimdi o nedir? O gelen sesler nedir? O oylar neden yakılmıştır? Bunu birçok kişi bilir.
Ayrıntısını alalım.
Ben gerçi Ferat Hoca şimdi söyleyecek ama bu tabii ki kanuni bir şeydir. Tabii ki kanunen yakılmıştır. Kanun ne diyor Ferat Hoca? Bir söylersen.
Sayın UÇAR, ondan önce benim dersimi çalışmamın ötesinde bu görüntüleri medyaya veren ve bununla ilgili basın toplantısı düzenleyen kişi Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Avukat Mehmet Sağlam'dır. Avukattır, bir hukukçudur.
Evet.
298 sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanunun 98. maddesinde konuyu aynen şöyle ifade ediyor. Zarfların sayısı oy veren seçmen sayısından fazla çıktığı takdirde fazlalığın giderilmesi için kurul başkanı zarflar arasından fazlayı karşılayacak sayıda bakmaksızın zarfı çekerek ayırır. Ayrılan zarfların sayısı tutanağa geçilir ve bu zarflar açılmadan derhal yakılmak suretiyle yok edilir diyor kanun. Bu görüntülerde
Siz bir şeyin altını çizdiniz. Dediniz ki Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı avukat ben. Onun altını çizdiniz.
avukat, hukukçu.
Ama istese tüccar olsun Sayın Mehmet Sağlam bir avukattan daha fazla bu maddeleri bilir. Neden? Çünkü daha önce kendisinin siyasi partilere mensubiyetiyle belediye başkan adaylığı oldu iki defa.
Evet.
Yüreğir ilçesinde. Yani sizden benden muhtemelen çok daha iyi biliyordur.
Evet. Şimdi böyle bir madde.
Bu görüntü Şakirpaşa mahallesinde bir okulda cep telefonuyla 3 oy fazla sandık sayılmış, 3 zarf fazla ve bunun içinden kanunda belirtilen maddeyle ve yapılması gereken şekliyle 3 zarf alınmış ve yakılmak suretiyle yok edilmek istenmiş. Bu da
Yani şu an bu işlemi yapan arkadaşlar görevliler, devlet memurları yapmakla zorunlu oldukları işi yapıyorlar.
sandık başkanı ve sandık kurulu üyeleri yapıyorlar. Evet.
Yasa gereği bunu yapmak zorundalar.
Evet. Siz bunu biliyorsunuz. Bunu bir sandık müşahidi, bir parti müşahidi cep telefonuyla bu görüntüleri çekiyor. Daha sonra şaka olsun diye ya da bu konuyu çekiyor. Daha sonra bir kişi vasıtasıyla Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı bu görüntüleri temin etmek istiyor. Belli menfaatler vaat ediyor. Bunlar iddia değildir. Eğer aksi bir şey varsa Sayın Sağlam böyle olmadı desin. İstediği ekranda, istediği şekliyle bu konuyu tartışabiliriz. Bir menfaat vaadinde bulunarak bu görüntüleri almış ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarının yakıldığı gibi bir iftirada bulunmuştur. Yarın Sayın Mehmet Sağlam'ın basın toplantısı varmış. Orada çıksın desin ki ben bu görüntüleri çeken kişiyle görüşmedim. Ondan bu görüntüleri almadım. Menfaat vaat etmedim desin.
Ferat Hoca bir de
Evet. Toparlayacak olursak bu işin ikinci boyutu.
işin
Asıl burada halka aydınlatmamız gereken nokta şu. Az önce siz de belirttiğiniz gibi sandık kurulu görevlileri yasa gereği yapmakla yükümlü oldukları yakma işlemini yapıyorlar.
Metin
Neden? Bir sandıktan <coughs> affedersiniz 3 oy fazla çıkıyor ve sandık yetkilileri zarfı açmadan herhangi bir 3 tane oyu çıkartıp yakıyorlar. İşin özü budur.
tabii tabii ki.
Doğru mudur? Peki. Bu birdi.
Şimdi işin ilginci olayla ilgili tabii bu yandaş medyanın yaygarasıyla Türkiye gündemine oturunca bizler de merak ettik. Acaba işin aslı nedir diye. Biliyor musun çok da kolay. Yani bunlar o kadar acemi ki bu ortaya attıkları deli saçması iddiaların gerçeğini biz çok da fazla uğraşmadan gerçeğini çok çabuk öğrendik. Örneğin bu Çekim yapan kişiye ulaştık. Şimdi asıl trajikomik olan şey şudur ki o yakılan 3 oyun herhangi bir tanesi bile AKP'nin değil. Birisi Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyudur. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyudur. Birisi de DTP'nin oyudur.
Fark ediyor mu ki?
Yani fark etmez.
Burada önemli olan o oyların imha edilmek zorunluluğudur.
Hayır, ben onu da söyleyeyim. Yani yasal anlamda yakılsa dahi, yani oylar yasal anlamda yakılmıştır. Zorunluluktur. Kanun bunu diyor. Fazla oy çıkarsa yakacaksın diyor sandık kurulu. O sandık kurulu görevlerinin huzurunda. Ama trajikomik olan şey şudur ki bir tane oyu dahi yakılmayan AKP'nin il başkanı çıkmıştır ortaya, oylarımız yakıldı diye yaygara yapmıştır. Bu gerçekten çok üzücü Metin. Yani inan bana Adana adına, yani nasıl siz bunun yasal olduğunu bildiğiniz halde elde ettiğiniz, size gelişini, nasıl geldiğini biliyorsunuz görüntülerin. Kim tarafından çekildiğini biliyorsunuz. Nerede ve neden yakıldığını biliyorsunuz. Ama bunu kamuoyunu yanıltmak adına, acaba ben bu görüntülerle, bu delillerle Adana'da seçimi tekrarlatır mıyım? Acaba oyların tekrar sayılmasına neden olur muyum?
Acaba kaygı bu mu?
Acaba bunları yapamıyorsam dahi,
Necmi, kaygı bu mu? Yoksa Başbakan'a karşı ve parti genel merkezlerine karşı kendi durumlarını kurtarma operasyonu mu?
tabii ki, bakın, önce Adana gazetesi evlere gelen, her eve gelen Önce Adana gazetesi. Orada o bir ifade vardı.
Evet.
Bu ekranlardan da çokça sık bir şekilde dile getirildi. Başbakan'a nasıl hesap verecekler?
Hı hı.
Bakın, bu çok önemliydi. Bunlar 30 Mart sabahı başbakana hesap veremeyecekler. Ya da önce soru şeklinde yer aldı gazetede. Başbakan'a nasıl hesap verecekler? Sonra şöyle oldu. Başbakan'a hesap veremeyecekler. Adana seçiminin kaybının hesabını başbakana veremeyecekler. Her şey önceden görülüyordu. Ama ne oldu? İşte o bazı insanların önceden gördüğünü onlar göremiyordu. Çünkü artık gözlerinin ne bürüdüyse bilmiyorum. O kazanma hırsı, hani biz iktidarız, biz nasıl olsa bu seçimi kazanırız hırsı.
Evet, hırs aklın önüne geçince maalesef.
Evet, göremediler ve halkı tanımıyorlar, Adana'yı tanımıyorlar. Zannediyorlar ki biz iktidarız, biz ne dersek o olur. Biz işte başbakan veya herhangi birisi hani ceketini koysa kazanıyor ya, Urfa'da kazandı ya ceketini koyduğunda. Nasıl bir ceketse o artık. İşte Adana'da da böyle bir sonuçla karşılaşacaklarını umut ediyorlardı. Ama Adana halkı, Sayın Başkanım da affetsin onun ifadesidir. Adana halkı yiğittir. Ve işte bu baskının,
Evet, baskıya gerçekten boyun eğmedi.
evet bu baskının karşısında gerektiği gibi durdu. Zaten bu baskıya da gerek, yani zaten böyle yapacaktı. Olduğu yerde durdu Adana halkı. Ama şunu başardılar Metin, ben de biraz önce ifade ettim. <coughs> Maalesef akılları bulandırmayı, acaba insanlara acaba sorusunu sordurmayı ve hani şaibeli hale getirdiler demeyeyim ama
Evet. Kamuoyunda bu havayı yarattılar. Bunu kabul etmek gerekiyor.
evet yarattılar, maalesef yarattılar.
Zaten biz de bu programda işte yalanları ve gerçekleri karşılaştırmalı şekilde ekranlara getireceğiz.
Hı hı. İşte yasayı okudu Ferat Hoca. Yani yasa diyor, orası bir sınıf.
Şimdi bu iftiracıların ya da seçim yenilgisini bir şekilde örtbas etmeye çalışanların sarıldığı bir başka argüman daha vardı sevgili seyirciler. Hani biliyorsunuz ya, oylar yakıldı, Adana'da oylar yakıldı dedikleri az önce seyrettiniz. 3 tane oy, üçü de yasa gereği yakılmak zorunda, imha edilmek zorunda olan oylardı. Bunu açıkladık. Bir de gelin günlerce yine başta ATV televizyonu ve onun Adana'daki ona benzemeye çalışan diğer iktidar yandaşlarının sarıldığı bir görüntü vardı. Neydi o? İşte devletin adliyesinin kamera görüntüleri. Şimdi gelin o kamera görüntülerini beraber bir izleyelim. Önce ATV'nin yayınladığı görüntüleri izleyelim. Ardından da ATV'ye servis edilenin dışında gerçek görüntüleri bir yayınlayacağız. Sonra yine başta sevgili Ferat olmak üzere Necmi Uçar'la beraber bu seçim yalanlarının gerçeklerini sizlere aktarmaya çalışalım.
Adana'daki kör düğüme dönen Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde tutanaklarda yapılan oynamalar adliyenin güvenlik kamerası tarafından tüm ayrıntılarıyla kaydedildi. Aytaç Durak'ı bir kez daha başkan seçtirmek için İl Seçim Kurulu Müdürü Hamit Arkıner'in organize ettiği öne sürülen bu demokrasi tuzağının görüntüleri akıllara durgunluk verecek cinsten. Şimdi ATV Haber'in elde ettiği o çarpıcı görüntüleri getiriyoruz ekranınıza.
Adana'da seçimlerde yapılan hile ve sahtekarlık güvenlik kameralarına böyle yansıdı. AK Parti ve CHP'nin itirazı üzerine Adana Cumhuriyet Savcılığı adliyenin güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye aldı. Güvenlik kamerası kayıtlarında